Herkese tekrardan merhaba. First Global Arge'den Uğur Yurtsever ben. 22 Ağustos Cuma günü haftanın son gününde tekrardan birlikteyiz. Global piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor, bunlar hakkında yorumlarımızı yapacağız. İlk etapta dolar endeksine baktığımızda dünkü seviyesinden bayağı bir yüksekte olduğunu görüyoruz. Özellikle 98.50 seviyesinin üzerine çıkması 99 seviyelerine kadar bir yükseliş beklentisini de ortaya koymuş oldu. Şu anda 98.75 seviyelerinden fiyatlanıyor. Buna bağlı olarak Euro dolar paritesi 1.16 seviyelerinin altına kadar sarkmış durumda. Yine sınırda olduğunu söyleyebiliriz. Fakat yükselişi olursa, 1.16 seviyelerin üzerine çıkarsa bu seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlayacak mı? Dolar endeksi daha ne kadar değer kazanacak? Bunlara göre birazcık daha hareket edecek. Özellikle bugün içerisinde saat 17'de biliyorsunuz ki Fed Başkanı Powell'ın bir konuşması olacak Wyoming'de Jackson Hole Sempozyumunda. Bu konuşma öncesinde biraz daha yatay aşağı Özellikle dolara karşı olan ürünlerde fiyat hareketinin görülmesini bekleyebiliriz. Onun dışında piyasa üzerinde önemli bir veri de yok. Veri olmadığından kaynaklı olarak da şu anda piyasada özellikle çok fazla bir fiyat hareketinin yaşanmasını açıkçası beklemiyoruz. 10 puan 15 puan civarında belki hareketler olur. Onun dışında piyasa üzerinde ekstra bir hareket beklemiyoruz. Sterlin dolar tarafı 1.34 seviyelere kadar geldi. 1.34'ü de hatta aşağı yönlü test etti. Fakat burada bir kalıcılık sağlayamadı. Dolar Japon yeni keza şu anda 148 seviyelerinden fiyatlanıyor. Dolar endeksi çok iyi bir güç kazandı. Buna bağlı olarak da zaten bu fiyatları görüyoruz. Altın tarafı 3320 seviyelerine yine aynı şekilde yakın. Dün yükselişler yaşamış fakat tekrardan bu kazançlarını geri vermek zorunda kaldı. Gümüş tarafı yine hala 38 seviyelerinden fiyatlanıyor. Çok kötü seviyelerde değil, altına göre özellikle daha iyi yerlerde olduğunu söylemek mümkün. Şu anda gümüşteki düşüşü daha hala yaşamadık gibi gözüküyor. 38 seviyesinin altına da öyle böyle bir inerse, bir kalıcılık sağlama durumu söz konusu olursa o zaman 37.50'lere kadar geri çekilme yaşayabilir. <clears throat> Piyasa risklerinden kaynaklı olarak şu anda Brent tarafı 67 seviyelerinde, dün bahsetmiştik zaten bu seviyelere kadar yükselebileceğini. Şu anda Hindistan ve Rusya arasındaki petrol görünümünden kaynaklı olarak birazdan zaten haberlerde değineceğiz. Bundan kaynaklı olarak 67 seviyelerinin üzerine çıktı. Daha da yukarı gitme potansiyeli bulunuyor. Piyasadaki gerginlik, özellikle jeopolitik riskler devam ettiği sürece Brent tarafında yükselişlerin devamını bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Daha henüz Rusya-Ukrayna anlaşması içinde kesin olarak bir haber çıkmadı. Putin'in sadece görüşmeyi kabul ettiğine dair bir haber var. Bunun üzerinden de zaten piyasa üzerinde dediğimiz gibi ekstradan bir hareket durumu söz konusu olmadı, Rusya-Hindistan haberi dışında. Hisse senetleri dün de çoğu özellikle ekside kapattı. Google tarafı bir artıda kapattı. Google için de bir haber var. O nedenle ama Meta baktığımızda %1 civarında bir düşüşle günü kapatmış oldu. Nasdaq tarafı da şu anda 23 100 seviyelerinde, 23.000 seviyesinin üzerinde olması endeks için pozitif olsa da hala aşağı yönlü riskler birazcık daha devam ediyor. Dolar endeksi güç kazandıkça normalde Nasdaq tarafında da endeks tarafında da birazcık bir toparlanma bekleyebiliriz, güçlü duruş bekleyebiliriz ama şu anda bunu maalesef ki sağlamıyor. Hisse senetlerinde özellikle piyasalardan çok fazla çıkışlar oldu Powell konuşması öncesi. Bunun etkisini hala görüyoruz. Bugün konuşmadan sonra eğer güvercin bir konuşma olursa dolar endeksinde geri çekilmeler, Nasdaq'ta hisse senetlerinde özellikle yükselişlerin devamını bekleyebiliriz.
Risk iştahının bu kadar az olmasından kaynaklı olarak, insanların piyasadan çıkmasından kaynaklı olarak Bitcoin tarafı da hala 110 ile 115 bin arasındaki yatay bant aralığında fiyat hareketine devam ediyor. Bugün biraz daha belli olacak. 110 binin altına sarkma durumu söz konusu olabilir. Bu eğer Powell şahin konuşursa, faiz indirimlerine dair herhangi bir şey söylemezse. Bugün hangi veriler var, kısaca onlara bir bakalım. 02.30'da Japonya tarafından TÜFE verisi açıklandı. Beklentilerin 0,1 puan üzerine geldi. Bir önceki veriye göre düşük gelmiş olmasına rağmen Japon yeni dolar karşısında değer kaybetti. Gece 3'te zaten Jackson Hole Sempozyumu bugün itibariyle de tekrardan ikinci günde devam ediyor. Saat 9'da Almanya tarafından büyüme verisi açıklandı. Büyüme beklentilerin altında kaldı. Bu da Euro tarafı için özellikle negatif bir durum söz konusu oldu. Saat 17'de Powell'ın konuşması var ve 19'da da Trump'ın bir konuşması olacak. Saat 20'de de Baker Hughes sondaj kuyusu sayısıyla bugünü ve haftayı kapatmış olacağız. Dediğimiz gibi piyasa üzerinde saat 17'ye kadar önemli bir durum yok. 17'de Powell, 19'da da Trump'ın konuşmasıyla bugünkü piyasadaki önemli verilerimizi de tamamlamış olacağız. Haberlere biraz daha girmek gerekirse New York'taki mahkeme Trump'ın 500 milyon dolarlık dolandırıcılık cezasını iptal etti. Amerikan kamuoyunda yakından takip edilen davada özellikle New York Temyiz Mahkemesi kararını açıklamış bulundu. Trump'ın büyük oğulları ve onlara ait şirketteki bir yöneticinin vergi ve sigorta avantajları elde etmek için net servetini değiştirmeye yönelik işlemler yaptıkları yönündeki alt mahkemenin kararını onamış oldu. Başkana ve şirketine kesilen ve bugün itibariyle 527 milyon doları bulan cezanın ise aşırı bir para cezası olduğunu hükmederek bu cezayı reddettiğinde aynı şekilde söylemiş oldu. Trump da bunun üzerine Truth Social hesabından yaptığı açıklamada mahkemenin kararının kendisi için bir zafer olduğunu da aynı şekilde vurgulamış oldu ve devam etti. Bu dava iş dünyasında daha önce hiç görülmemiş bir siyasi cadı avıydı. Bu dava şehir ve eyalet yönetiminin başkanlık seçimlerine müdahale ettiği bir vakaydı şeklinde açıklamaları var. Aslında yaptığım her şey doğru ve hatta mükemmel olmasına rağmen yasa dışı bir şekilde benim yanlış şeyler yaptığımı göstermeye çalışıyorlardı dedi ve <clears throat> bu söylediği son cümle aslında birazcık daha sadece ona yapılan değil, kendisinin de diğer üyelere, diğer Fed üyelerine, diğer insanlara karşı yaptığı şeylerin bir açıklaması gibi oldu. Çünkü kendisi de Beyaz Saray'da Trump yönetimi de aynı şekilde bunu diğer insanlara yapıyor. Kendisinin de bu şekilde bir duruma maruz kaldığını söylemiş oldu. Bu sayede biraz da piyasada artık dönen o oyunların kabul edilmiş olduğunu da söylemiş oldu.
Fitch Ratings bir açıklama yaptı. ABD'deki tüketici harcamalarının yılın ilk yarısında iş gücü piyasasının zayıflaması ve gümrük vergilerinin enflasyonu artırmasıyla keskin bir şekilde yavaşladığını bildirdi. Şu anda Eylül ayında yapılacak faiz kararı toplantısında faizlerin indirilme ihtimali %90'ların üzerindeyken şu anda %70'lere kadar geri çekilmiş durumda. Piyasa artık bu verilerden sonra, özellikle dün açıklanan verilerden sonra ve faiz indirimlerini biraz daha askıya aldı gibi gözüküyor. %70'lere kadar düşen bir faiz indirimi beklentisi var. Bununla birlikte faiz indiriminin zaten beklenmemesiyle de dolar endeksi güç kazandı. Piyasa buna göre zaten fiyatlamaya başladı. Bugünkü konuşmada da Trump diyorum, Powell faiz indirimi için daha erken, biraz daha bekleyeceğiz şeklinde bir açıklama yaparsa o zaman piyasa üzerinde daha fazla dolar endeksinde güç kazanımı görürüz. Fed üyeleri de, diğer Fed üyeleri de aynı şekilde bekle gör modunun birazcık daha devam etmesi gerektiğine açıklama yaptılar. Kansas City Fed Başkanı Schmidt, ABD'de enflasyon risklerinin iş gücü piyasası risklerinden biraz daha yüksek olduğu ancak para politikasının iyi bir noktada bulunduğu görüşünde dile getirmiş oldu. Faiz oranlarının ne zaman düşürüleceğine dair tartışmanın artık politikanın fazla kısıtlayıcı olup olmadığını ilişkin Fed yetkililerinin bireysel görüşlerine bağlı olduğunu söyledi. Bence bu politikalar ılımlı, bence politikalar ılımlı düzeyde <clears throat> kısıtlayıcı diyen Schmidt, doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum diye de konuşmasına eklemiş oldu. Farklı Fed üyeleri de mesela Bostic'te endişe verici olduğunu söyledi piyasaların şu anda. Hamak Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı yarın olsaydı faiz indirimini desteklemeyeceğini belirtti. Bunun gibi birçok üye de faiz indirimlerine şu anda biraz daha uzaktan baktıklarını ve Eylül ayındaki faiz indirimi ihtimalinin biraz daha düştüğünü de aynı şekilde söylemiş oldu. Biliyorsunuz Lisa Cook hakkında, Fed Guvernörü Lisa Cook hakkında Trump ve yönetiminin belli başlı açıklamaları vardı. Buna göre bir mektup iletildi Fed Federal Açık Piyasa Komitesi'ne. Bu mektupta da Lisa Cook'un derhal görevden alınması ve karar merciinde başkasının atanması gerektiği söylendi. Bu da piyasalardaki özellikle risk algısını birazcık daha değiştirmiş oldu açıkçası.
Bunun dışında ABD yönetimi dün bahsettiğimiz bir haber vardı. TSMC ve Micron'dan hisse alacağına dair bunu yalanladılar. ABD yönetiminin TSMC yani Taiwan Semiconductor Company'den ve Micron'dan hisse almayacaklarını açıkladılar. Şu anda sadece alımlar Intel tarafından gelecek. Intel hisselerini ABD hükümeti alacak. Bunun dışında herhangi bir çip üreticisinden veyahut da farklı birinden hisse veyahut da başka bir şey satın almayacaklarını da açıkladılar. Bu da zaten özellikle hisse senetlerindeki düşüşü birazcık daha desteklemiş oldu. Dolayısıyla belki düşüşler birazcık daha devam edebilir ama Intel tarafındaki yükselişlerin devamını da aynı şekilde beklemekteyiz. Bununla birlikte Meta, Alphabet'in sahibi olduğu Google'a 10 milyar dolarlık bulut sözleşmesi imzaladığını açıkladı. Anlaşmanın 6 yılı kapsadığı belirtildi. Anlaşmanın şartları gizli olduğundan isimlerinin açıklanmasını istemediler bu bilgiyi paylaşan kişiler. Bu haberden sonra Google tarafında sadece %0,21'lik bir artı kapanış oldu. Onun dışında Meta tarafında çok fazla ekstra bir fiyat hareketi yaşanmadı. Bugün büyük ihtimalle 16.30 itibariyle bu haberin biraz daha detaylanmasıyla belki daha fazla bir fiyat hareketinin yaşanmasını bekleyebiliriz. Bunun dışında dediğimiz gibi bugün piyasalar Jackson Hole'ü bekliyor. Powell'ın konuşmasını bekliyor saat 17'de. Bu konuşma sonrasında neler olacak, neler bitecek buna biraz daha bakacağız. Artık piyasada yönümüz şu anda hala tam olarak belli değil. Dolar endeksi güç kazanmaya devam ediyor. Faiz indirimi olacak mı hala belli değil. Bu sene içerisindeki faiz indirim beklentisi 2 idi. Belki 1'e düşebilir eğer öyle bir durum söz konusu olursa. Dolar endeksindeki güç kazanımı yine aynı şekilde devam edecektir. Euro dolar, sterlin dolar pariteleri biraz daha geri çekilme yaşayabilir. Bugünkü konuşma üzerinden benim beklentim biraz daha güvercinden ziyade artık şahine dönmeye başladı. Çünkü hem gelen veriler doğrultusunda hem de Fed üyelerinin yaptığı açıklamalar doğrultusunda beklentiler biraz daha buna çevrilmiş durumda ve bu beklentileri de büyük ihtimalle karşılayacaklardır. Fed tarafında özellikle sürprizler çok zor oluyor. Bir faiz indirimine başlanacaksa bunun artık Eylül'den ziyade Aralık ayında yapılması, belki hatta bu seneyi pas geçip önümüzdeki sene 2026 senesinde böyle bir durumun olabileceği beklentisi yine aynı şekilde devam etmekte.
Teknik kısımlara gelecek olursak bugün dolar endeksinde 99 seviyesi özellikle belki birazcık daha görülebilir. Eğer bu durum söz konusu olursa Euro dolar tarafında 1.15.50 seviyelerinin altına kadar düşüş yaşanabilir. Benim ilk etapta beklentim şu anda dolar endeksinin Powell'ın konuşmasına kadar biraz daha değer kaybetmesi, sonrasında değer kazanması. O nedenle Euro dolar tarafı belki bugün içerisinde Powell'ın konuşmasına kadar 1.16 seviyesinin üzerine çıkıp oralarda bir kalıcılık sağlayabilir. Sterlin dolar tarafı 1.34 40'lara kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir. Dolar Japon yeni tarafının 148 seviyesinin altına sarkmasını, sonrasında yükselecekse dolar endeksiyle birlikte yükselmesini bekliyorum. Altın tarafı için 3320 seviyesi önemli. Bu seviyenin altına sarkmadığı sürece geri çekilmeler alım fırsatı olacaktır. Sarkarsa da 3310 belki 3300'lere maksimum bir geri çekilme yaşamasını bekliyorum. Olur da 3300 kırılırsa o zaman çok daha farklı fiyatlar konuşuruz. Dolar endeksi tarafı da zaten çok daha yüksek seviyelere gider. Brent tarafı bu şu anki durumu gayet iyi. 67.50'nin üzerine atabilirse birazcık daha rahat bir pozisyona girer ve olası düşüşlerde daha hızlı toparlanma şansı olabilir. Ama 67 seviyesi kırılırsa 66'lara kadar düşüş yaşanması muhtemel. Nasdaq için şu anda 23.000 seviyesi dediğimiz gibi önemli. Bu seviye kırılmadığı sürece olası geri çekilmeler alım fırsatı olacak. Kırılırsa da 22.700'lere kadar özellikle bir düşüş yaşamasını bekliyorum. Yukarıda da 23.500 önemli. Bu seviyeyi belki bugün çıkmayabilir ama eğer dolar endeksi biraz daha değer kaybeder, piyasadaki risk iştahı artar, piyasaya para girişleri olursa o zaman 23.500 çok rahat görülür diye düşünmekteyiz. Keza risk iştahının artmasıyla Bitcoin tarafında da 115.000 seviyesinin üzerine atması ve 120'lere kadar bir yükseliş yaşamasında mutlaka öngörebiliriz diye düşünüyorum. Bunun dışında bahsetmediğimiz, anlatmadığımız herhangi bir veride kalmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta pazartesi günü yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.